YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PS5 joystick ayarları nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte ayarlar erişilebilirlik bölümüne gidiyorsunuz. DualSense için özel düğme atamaları öğesini seçin. Değiştirmek istediğiniz düğmeyi, ardından bunu atamak istediğiniz işlevi seçiyorsunuz. Uygula öğesini buradan bastığınızda joystick ayarlarını isteğinize göre yapılandırabilirsiniz. Yani joystick'teki bir düğme ne işe yarasın, bunun işte tam karşılığı ne, bunların ayarlanmasını sağlayabilirsiniz. Ekrandaki aşamaları takip ediyorsunuz. Yani PS5'in mutlaka bu adımların erişebilirlik kısmında olduğunu söyleyebiliriz. Joystick ile ilgili hangi düğmenin işlev olarak değiştirilmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.